Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var stüdyoda. Kendisi rüya analisti ve aynı zamanda metafizik araştırmacısı.
Hı hı.
Evet, şehir dışından geldi. Konular çok ilginç çünkü yayın öncesi üç saattir sohbet ediyoruz ve ben artık soruları bile bitiremedim. Umarım sizlerin de ilgisini çekebilecek bir sohbet olur diyorum.
Hı hı.
Evet, sevgili Gülşen Karagöz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, şimdi hemen şu soruları not ettim çünkü eminim ki pek çok kişi de benim gibi sormak istiyordur. Şimdi rüyalar bize şifreler verir mi?
Hı. Hı. Rüyalar şifreler verir mi? Ee, aslında rüyada hak ve batıl diyelim hemen kısaca. Hak ve batıl nasıl ayırabiliriz? Bunu ayırdıktan sonra her rüyanın içerisinde bir şifre vardır.
Hak ne demek, batıl ne demek? Önce onu söyleyelim. Yani hak derken, e, yani batıl derken şeytani rüyalar mı?
Hı. Evet, şeytani ve rahmani rüyayı ve bilgiyi birbirinden ayırarak yorumladığımız rüyalarda çıkan sonuç. Önce bunu bileceğiz. E, sonrasında ne demiştiniz rüyalarla ilgili? Veri ve şifre alınır mı?
Evet.
E, aslında Allah'la kul arasında konuşma mektubudur, konuşma dilidir. E, fakat bunlar temsil, lügaz ve mecazla gelir. E, kadim ilimlerde, kadim kitaplarda e, toplumların, insanların, e, hatta Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de, e, eski kaynaklarda anlatıldığı üzere rüyalar kişilere göre özel analiz edilerek anlatılmalıdır. E, her e, yine mesela bir Yahudinin gördüğü rüya ile bir Mecusinin gördüğü, bir Hristiyanın gördüğü rüya aynı değildir. Dolayısıyla biz kişileri baz alarak rüya yorumlamamız lazım ve elbette o rüyada şifreler vardır. Fakat bugün şeytan bunun içine karıştı. Şeytan artık meleküt boyuttan gelen rüyaların içinde bile kendi dilini kullanarak konuşuyor. O yüzden rüya ilmi ahir zaman ilmidir. Hepimizin bilmesi gerekiyor. Ama nasıl şimdi dediniz ki biraz önce diyeceksiniz hak, batıl, şeytan karışıyor. Ben nasıl ayırt edeceğim?
Biz nasıl anlayacağız? Evet, bir rüya gördük.
Hı hı.
Diyelim ki o gün çok e, kafamız karışık. Bir sorun yaşadık, ikilemde kaldık. Gittik fal baktırdık.
Eyvah eyvah hele fal.
Sonra rüya gördük.
Ee, şimdi rüya ilmi bir anahtar. Fakat bütün kapıları açıyor. Öyle bir, şimdi bütün ilimlerde öyle değil mi? Bir anahtar veriyorum, işi olduracaksın falan. Bütün kapıları açıyor. Fakat burada mühim olan hangi kapının doğru olduğunu bilmek. Rüyada bir veri alırsın, bir şey konuşursun. O gelenin ne olduğunu, neden olduğunu bilmek. İşte hak, batıl ayrımı burada çıkıyor. Kur'an-ı Kerim hak ve batıl kitabıdır aslında. Hak ve batılı ayırır. Ve kader içerisinde bu bir tecellidir. Allah'ın bir yazılım dilimi, kanunu vardır. Falcıya gittiğin zaman negatife bağlanırsın. Dolayısıyla negatife bağlanan enerji alanı üzerine sirayet eder. Sana büyü yaparlar. Felak ve Nas suresinde bunu söylüyor. Fal baktıranlar, onların söyledikleri, falcıların söylediklerinde o işi oldurmaları onların gaybı bilmelerinden ötürü değil.
Peki nereden ötürü, nereden bilebiliyorlar?
Ee, büyü yapıyor üzerindeki varlıklar.
Aslında nazar da bir büyü çeşididir. Hani sözlerin de bir büyüsü vardır diyoruz ya, konu çok derin. Aslında bilgi çok şey.
Evet.
Burada kısaca özetleyecek olursak e, enerji, yani sen bir şeyi, hani bu batıl ilimlerde var ya böyle e, bu işi olduracağım, bu işi iptal edeceğim. Aslında bu bizim ona koyduğumuz frekans ve enerjiyle ilgili, bir şeye nazar etmekle ilgili iyi ya da güzel anlamda dua etmekle, niyetle ve bunu olduran Allah. Ama bunu hak tarafından da yapabilirsin. Yani bu yola hak yoldan da gidebilirsin, batıl yoldan da gidebilirsin. Bir bilgiyi rüya yolundan da varabilirsin, aha, fal yolundan da varabilirsin.
Evet.
Gene onu olduran Allah.
Peki nasıl göreceğiz rüyaları ya da rüyalarımızı nasıl yorumlayacağız?
Rüyayı şöyle göreceğiz. Kalp ve beyin aynı anda senkronize olursa, doğru frekans, doğru enerji. Kur'an diyor doğruluk üzere ol. Doğruluk üzere olursan doğru bilgi gelir. Negatif frekansa bağlanmadan, tevekkül üzere olarak, yani endişe, kaygı, depresif hal, ay olursa olmazsa bu işim olur mu demeden tevekkül ile kalp ve beyni aynı anda senkronize ettiğin zaman doğru oranda çalışıyor. Peki bu rüyanın açılımının düzgün gelmesi neye bağlı? Şimdi tasavvufta vardır ki ka, beyin kalbe bağlıdır der. Bilimsel olarak da kanıtlanmış aynı zamanda bazı beynimiz dışında kalbimizde de düşünebildiğimiz, beyindeki nöronların kalpte de bulunduğu anlatılıyor. E, mi, e, kalbin de mideye bağlantısı var. Çok ilginç değil mi? Şimdi insan bir alem diyoruz ya, e, insan alemine baktığım zaman mide, e, midede bağırsakla da bir ilgisi var. E, bütün organların enerjileri bütün olarak bakmamız gerekiyor. Doğru olursa nereye çıkıyoruz biliyor musunuz? Doğru zikir yapmaya çıkıyor.
Nasıl yani?
Dilimizle, amelimizle, konuşmamızla, tavrımızla doğruluk üzere olmamız lazım. Yediklerimizle. Ama ahir zamandayız. Doğru gıdalarla beslenemiyoruz ki. E, ne yapacağız? Sakınacağız bu defa. Sakınanlardan olacağız. Ambalajlı gıdaları yemeyeceğiz. Mümkün olduğunca kendimizi muhafaza edeceğiz. O zaman rüyaların doğru olur. Ve olması için şu da şarttır. Ben doğru rüya görüyorum efendim. Öyle değil. Herkes şeytani rüya görüyor.
Hepimiz şeytani rüyalar mı görüyoruz?
Cin boyutunda görüyor. Şu yüzde doksan sekiz. Cin boyutunda. Kaçarı yok. Evliyalar geliyor efendim şeyhle konuşuyorum. Efendim meleğe yalan, palavra. Bunu çıkarıyoruz. Bir insanı şuura erdiriyorum. Doğru rüya görebilmesi için. Önce bu bilgileri ona veriyorum. Doğru zikir nasıl yapılır? Doğru olmak nedir? Sözün hikmeti nedir? Tevekkül nedir? Kur'an'daki hak batıl ayrımı nedir? Bunlar ile tecelli etmesine çalışıyorum. O şuura eren kişi de rüya bir illüzyon gibi kırılıyor ve hologram düşüyor.
Peki şu anda izleyicilerimiz arasında o şuura nasıl erebiliriz? Yani ya da nasıl frekansımızı yükseltebiliriz?
Ee, şu zikri çekin efendim, şu kadar namaz kılın, e, işte şu kadar şey verin demiyorum. Ama kişiye göre mesela bir kişinin e, Tesir altında, negatif bir tesir altında bir hakka girmiş. O kişiyle helalleştiriyorum. Bir varlık var üzerinde. Rüyasından anlıyoruz. Namaz kılamıyor, sure okuyamıyor, diyor, dönüyor dili. Olmuyor, sıkıştırıyorlar, bağırmaya başlıyor. Kurban kes. Zaten Allah indinde o kişi doğruya sevk olduğu zaman, hak edişini, tövbesini aldığı zaman, helalleştiği zaman Allah onu ilham ediyor. Kurbanı kesiyor, tövbesini yapıyor, namazlarını vaktinde kılıyor. Ona bir reçetedir bu. Kur'an'da yazıyor. Bunları yaptığı zaman üzerindeki negatif zincir kırılıyor.
Peki şimdi kurban kes derken diyelim ki parası yok kurban kesecek. Ne yapması gerekir?
Horoz kesebilir, tavuk kesebilir ama kurban kesmesi gereken dönemler oluyor. O istedi de Rabbimiz vermedi mi? Allah'a diyecek niyet, her işin başı Kur'an-ı Kerim'de anlatılan alimler, peygamberler, salihler sürekli Allah onların dilinden niyetlerini anlatıyor. İşte onlar otururken, kalkarken, ayaktalarken daima istediler, ben de verdim. Ama diyor ki kahrolası insan layıkıyla takdir edemedi Rabbini. Biz onlara verdik ama onlar namkörlük. Sanki o dua eden kendileri değilmiş gibiydi diyor.
Peki dualarım kabul olmuyor diyenler var değil mi? Ben dua ediyorum, ediyorum, olmuyor diyenler.
Ama o hak edişle ilgili bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Ee, en güzel şey diyor ki hiçbir şey elinden gelmezse bir, bir, birbirinize hakkı tavsiye edin. Bununla ilgili ayeti kerimede diyor ki asra yemin olsun ki insan ziyandadır. Yalnızca birbirine hakkı tavsiye edenler bunun dışındadır. Bakın burada bir şifre var aslında. Birbirine hakkı tavsiye etmek ziyan dışıdır. Yaptığın her şey ziyandasın. İbadet vesaire o bu geçiyor. Yani yaptıklarınız doğru düzgün bile değil. Ama tek bir şey var, hakkı tavsiye etmek bunun dışında. Zamana yemin ederim ki diyor Allah. E, öyleyse bununla amel edelim. Demek ki maddiyatta da gizli değil bir şeyler. İş doğrulukta ve hakkı tavsiye etmeye. Hak üzere olmak Kur'an-ı Kerim'de daha güzel ve daha net bir şekilde anlatılamazdı sanırım.
Evet. Nasıl niyet alırız? Yani isteklerimiz nasıl gerçekleşir? Dualarımız neden kabul olmaz?
Çok güzel bir soru sordunuz. Mesela bir kişi evlenmek istiyor. Ee, evlenmek isteyen kişiye e, ama ısrarla da birini istiyor ya da ısrarla bir şekilcilik var. Boyu uzun, saçı sarı. Diyorum ki hayır bak bu tip şeyler bir hak ediş getirir.
Hı hı.
İnsan daima kendisi için e, bir şeyler talep etmekte ama o onun için hayırlı mı değil mi düşünmemekte diyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Öyleyse biz bizim için hayırlı olanı bilmeyiz. Yani ben bilmem Rabbim, bilen sensin. Ben görmem Rabbim, gören sensin. Bana salihlerden bir eş nasip et. Ama bunu yaparken de e, zina yapmayacaksın. Tevekkülle ve doğruluk üzere olacaksın. Çünkü ayette diyor ki yalnızca doğruluk üzere olanlar hem bu dünyada hem ahirette nimetlendirdiğim kullarım. Ama bizler doğruluk üzere miyiz acaba?
Sen gidiyorsun oradan sayı sekansları, buradan astroloji, oradan fal, oradan evrene gönder, buradan evrenden getir enerji, oradan yükle. Bini bin para yani putperestliğin. Efendim boynuma anahtar asarsam e, anahtar enerjisiyle evim olur mu?
Evim olur mu?
Niye put soktun şimdi? Allah ile arana neden anahtarı soktun? Çünkü sen sebebe sarılıyorsun. Sebebi putlaştırıyorsun. Bu puttur, bu şirktir. Allah'tan bilmedin. Ha boynuma astığım anahtar var ya bana ev kazandırdı ya da e, şeylerde yapıyorlar ya, neydi o Hıdrellez'de yazıyorlar, yakıyorlar, büyü metotları olduruyorlar, düşünüyorlar.
Evet.
Siz daha iyi bilirsiniz hatta nasıl yapılıyor.
Evet. Düşün, e, inan. Gerçi bu zaten şeyde de Mevlana'nın da söylediği gibi bir şey ama sen düşün, gerisini merak etme.
Bunlar. Hı, sen iste, istettiren Rabbimiz.
Yani sadece bırak, iste ve bırak. Şimdi ben çalışmazsam, gayret sarf etmezsem istediğim şey gerçekleşir mi?
Gayr, yani gayretin.
Çok büyük bir ev istiyorum diyelim, bir villa istiyorum, çok büyük bir malikanem olsun ya da çok iyi bir arabam olsun istiyorum.
Ve bunun içinde diyelim ki bir ritüel yaptın.
Evet, gözümde de canlandırdım.
Çalışmadın. Ee, hak iki, te- iki şekilde tecelli eder. Bunu da Kur'an söylüyor. Biri hak yolunda tecellidir, biri şirk yolunda tecellidir. Onu da onu da tecelli ettiren Rabbim. Peki nihai sonuçları nasıl olur?
Yani ben bir şeyi çok ısrar edersem Allah onu bana verir. Doğru mu?
Verir. Bu iki yöntemde yapılabilir. Verir. Ama birinin nihai sonucu güzel gelirken diğeri hak ediş getirir.
Peki ne demek istiyoruz burada? Nasıl bir hak ediş gelir?
Ee, mesela nasıl bir yöntemle bir kişi bir şey edinmiş olsun?
Mesela diyelim evet bir ev istedi. Israrla benim böyle bahçeli işte beş katlı bir evim olsun, bu evim Bodrum'da olsun, öyle olsun istedim. Ve ben o kadar çok istedim ki bunu. Bir şekilde bana miras geldi. Bir yerden geldi.
Nasıl istedim bunu isterken? Allah'tan mı, evrenden mi?
Evrenden istedi diyelim.
Evrenden, onu da Allah oldurdu. Şimdi o kula bir imtihan verecek, gösterecek. Ya kulum sen istedin evrenden. Ben de sana verdim. Ama bakalım evrenden istediğin şeyle ben sana nasıl bir tecelli getireceğim? Nasıl bir hak ediş getireceğim?
Yani evrenden istediğimiz şeyler verilir mi? Aslında bunu sormak istiyorum.
Onu olduran Rabbimiz olduğu için insanlar büyü yapmıyorlar mı? Çok da hala büyü yapıyorlar, tutturuyorlar. Ama biz neticede baktığımızda ilmin ince sırları olarak baktığımızda e, o yapan kişi bir tecelli aldı. Bir nihai sonuç.
Tamam, yani tutturdu ve oldu.
Ama yapılan kişi de zayıflığı yüzünden başına geldi. O tutturan ve olan kişi de ne oluyor? Hak edişini söyleyeyim hemen. Asıl musallatı kendisi alıyor, biliyor musunuz? Bana geliyorlar büyücüler, büyü yapanlar, büyüye maruz kalanlar. Ee, öyle hani haberlerde gördüğünüz vahşet durumlara böyle gelip de ucundan dönecek insanlar. Hepsine söylüyorum. Kendi hataları.
Yaptığımızın, yaptıklarımızın daima karşılığı ve hak edişi bize geliyor.
Ya,
Ta ki sen doğru sisteme doğru şekilde girene kadar.
evet, peki ben bir haksızlık yaşadığımda hak ediş mi yaşamış oluyorum? Diyelim hiçbir suçum yok bu konuyla ilgili.
Hı. Mazlum olmuş oluyorsun.
Evet.
Ama şöyle de bir şey var. Acaba bu iş benim başıma neden geldi diye. Nazardan da olabilir, mazlumluktan ama bir eksikten de ötürü olabilir. Çünkü alem sistemi şöyle. Bu bardak benim yaş başıma, yani yanıma başıboş ve öylesine birden gelmedi. Bunda birçok sebep oldu. Sebepler dairesiyle geldi. Ve bir tevafuk üzere bir neticeyle, bir tecelliyle benim masama geldi. Ama öylesine değil. Bu bardağın gelmesinde de bir sebep var. Ama insanlar şöyle yapıyor. Bu bardakta keramet görüyor. Ya diyor işte bu bardak cam olmuş, işte parlak. Hayır, sen bütün sebepleri toplayıp bütün işte Meltem Hanım'ı, kamera arkasındakileri, bütün sebeplerin bir araya nasıl geldiğine baktığın zaman bardağı bırakıyorsun. Oradan daha büyük bir şey görüyorsun. Ama bugün size bunu göstermezler. Yani bugün bu ilimleri yapan, batıl ilimleri yapanlara size ayı, evreni, anahtar kolyeyi, sayıları, rakamları, efendim üçgen enerjisi vardır, daire enerjisi vardır.
Sayıları, sayıları bileğimize yazalım gelsin.
Ben de niyet ediyorum, üçgen enerjisi, sana sesleniyorum, gözlerimi kapadım, işte senden istiyorum.
Piramit enerjisi.
Piramit, ya enerji var. Ben söylüyorum arkadaşlar, var, enerji yok demiyorum ki. Ama sen bunu olduramazsın. Çok tehlikeli ve yanlış bir şey. Allah sana negatif yönden oldurur o işi ama büyü ilmine girdin, geçmiş olsun, imanın gitti. Buna dikkat etmiyoruz. Neden? Niye nefsimizin istediği şeylere doğru yöneliyoruz arkadaşlar? Niye bunu yapıyoruz? Hak yol varken niye ısrarla batıla giriyorsunuz? Niye şirke giriyorsunuz? Şirk çok tehlikelidir ya. İnsan amelini götürür. Sokakta yürürken, yürürken gördüğünüz insanların çoğu maalesef amelsiz.
Gerçekten.
Dinden çıkmış durumdalar.
Evet, nasıl şirke gireriz?
Ve musallatlı. Nasıl şirke giriyoruz? Ee, Allah ile aramıza aracı koyarak.
Hmm.
Aracıyı koyduğun zaman bitti. Benim eşim diyorsun. Eşim sayesinde, eşim sayesinde ya da ben çalıştım, kendin aracı koyuyorsun. Ben yaptım, ben kazandım. İyi de rızk.
Ben çalışkan olduğum için oldu diyorum.
Allah bir dilini tutturur. Mesela benim tanıdığım bir hostes vardı. E, eşi de şey e, pilot.
Hı hı.
İkisi de evde oturuyorlardı. Nasıl olacak diyorsunuz? Yani Allah kitledi mi? Yani bir şeyler nasip olmadı mı? Kendilerindekini düzeltmedi mi? Bir panik atak hastalığı buldular, evde oturdular. Buyur bakalım. Olaya geniş baksana, ibretlik.
O zaman bir hak ediş yaşadılar. Doğru mu?
Bir hak ediş yaşadılar.
Peki bu hak edişten nasıl kurtulabilirler?
Bizim gördüğümüz, bizim gördüğümüz hak ediş, yani benim onlarda gördüğüm anlatılana göre bir büyü. Ama ben onlara baktığım zaman büyüyü görmüyorum. Evet, bir büyü var ve büyü de haktır. Onların hatalarını görüyorum. Tevekkül yok, iman yok ve sürekli batıl ilimler var. Kurtulamıyor bu döngüden.
Hı hı.
Kurtulmanın yolu şuura ermek. Müslüman şuurlu olacak. Şuurlu olduğun zaman gerçek akıl ve vicdan sahipleri yalnızca doğruyu görürler diyor.
Peki şu anda diyelim ki e, işleri yolunda gitmiyor, işi yok, parası yok, çok zor durumda. Nasıl doğru niyet alınabilir ya da bu hak edişler nasıl ortadan kaldırılabilir?
İhlas, samimiyet. Yani mesela benim bir talebem aradı. Oğlu inanmıyor. Ee, agnostik. Dedi ki ben ne yapabilirim? Ben bir şey yapmak istiyorum. Ee, bir hocaya mı gitsem? Ee, yani biz içindeyiz. Yani çare umut aramaya başlıyor. Ama dedim benim ilk dersim Kur'an okumaları. İlk dersimiz Kur'an'ın meali, ilmin ince sırları diyorum. Oradan açılımlar yapıyorum. Bilimsel terimleriyle birlikte, manalarıyla birlikte. Ee, dedim ki sen Nuh Aleyhisselam'ı hiç okumadın mı dedim. Nuh Aleyhisselam oğlu boğulunca üzülüyor. Allah diyor ki niçin üzüldün ya Nuh? O benim oğlumdu. Hayır, o senin ehlinden değildi. Şimdi burada bir cennet ve cehennemliklerin ehli olma konusunu anlatıyor. Tabii ki ben oğlu cehennemlik demiyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum Kur'an'dan. Sonra da diyor ki Peygamber Efendimiz üzülüyor bir gün, böyle göğe bakıyor, ara ara yüzünü eğiyor. Allah da bunu görüyor. Diyor ki sen diyor ara ara göğe baktın diyor. Biz gördük diyor. Ama diyor sen diyor o kadar kederlendin ve üzüldün ki diyor. Sen misin ya Muhammed diyor. Ben dilemeden yeryüzündekileri toplu bir şekilde iman ettirecek diyor. Ben dilemeden, biz, biz dileseydik hepsi topyekün iman ederlerdi. Ama biz doğruyla yanlışı ayırt etmek için bunu yaptık. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu?
İrade verdik yani.
Hiç doğruyla yanlış bir olur mu? Yanlışa da izin vereceğiz diyor. Onlara da mühlet verdik diyor. Ha ne kadar aslında buradan öyleyse dedim ne yapman gerekiyor? Oğlunla ilgili sen yalnızca bir uyarıcısın. Ya Hasan, ya Hüseyin, ya Ahmet, ya Mehmet. Sen yalnızca bir uyarıcısın. Başkasının hak edişine girmeyeceksin. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? İnsan nefsi. İnsan kızıyor, kıza kıza öfkeleniyor. Öfkelene öfkelene nefret ediyor. Oğlundan nefret edecek. Oğlu da dinden soğuyacak. Ama hak edişe bıraksa babanın psikolojisi bozulacak.
Ve şikayet etmeye başlıyor.
Belki bir şeylere bağlanacak. Belki büyücüye gidecek. Hoca hoca gezecek. Yıldızname şu bu bunlara girecek. Ama böyle değil de tevekkül ederse, sadece uyarırsa, haddini bilirse, ölçülülük var ya Kur'an'da. Bu haddi bilirse o çocuk gün sonunda belki arayacak, dönecek, dolanacak ve bulacak. Yani Allah gösteriyor yolu ya.
Yani onun bir sınavı var ve ben ona müdahale edemem. Ben onun hak edişine müdahale edemem, değil mi?
Edemezsin çünkü o sana sirayet eder bu defa. Sen kendi alanını bozuyorsun. Ya ben mesela e, kendi kendimi böyle hani hasta ettim. Hak edişe gire gire. Biri hakkında sürekli ay düzelteyim, ay kurtarayım, ay şöyle yapayım. Ama bir Allah diyor ki ben size taşıyamayacağınız şeyle yükümlü kılmam.
Yani onu sınava tabi tutmuş ve ben o sınava müdahale ediyorum.
Ben onun hak edişine karışıyorum, müdahale ediyorum sürekli.
Hı hı.
Hayır. En sonunda durmam gerektiği noktayı dur, öğrendim. Ve dedim ki Ben nefsime zulmetmişim. Önceden dedim ki onun yüzünden hasta oldum. Onun yüzünden böyle oldu. Hayır, kendi yüzündenmiş. Her şeyin bizimle bir ilgisi var yani. Biri size kötü davranıyor, onun kendisiyle ilgisi var daha çok.
Evet. Şimdi rüyalarda şeytani şifrelere tekrar gelmek istiyorum. Nasıl görünüyor D N A'larımızda?
Burası çok önemli bir konu.
Yani bunu gerçekten bazı rüyalar çıkıyor ya da gerçekmiş gibi gösterilebiliyor mu bize?
Mesela şu bir kitap, bunda bir bilgi var ve bu da kapalı.
Hı hı.
İnsan da böyle. Bu kapalı bilgi yani yazılardan meydana geliyor. Koyuyoruz. Şimdi bahsettiğiniz üçgenin şekli enerjisi vardı, harflerin enerjisi vardı. Bunların bir kayıt frekans kaydı var. Ve siz bunu okumaya başladığınızda okunan bilgi içeriğince bir frekans yayıyor. Kur'an okunurken metafizik boyuttan cinlerin gelmesi gibi bir nur açığa çıkıyor. Sözlerin de enerjileri var ve onlara bağlanıyor. Peki her şey enerji, zikrediyor. Hücrelerimiz ve D N A'larımız zikir ve enerji deposu dönüyor. İşte Osmanlı'da mesela diş cinleri var. Ee, diş mikroplarını böyle cinler gibi göstermişler. Keşif ehli orada zikri bozulan hücreleri böyle gösteriyor. Demek ki insanın D N A'sında yazılım var. Rüya ilmi nedir demiştiniz? Duygu ve düşüncelerin frekansları. Alemde dönen bütün frekansların yazılı kodlanları. Yazılım dilleri bunlar. Öyleyse insan hücresi de bir kayıt cihazı. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelen bütün insanlığın kayıtlarının olduğu bir yazılım. Reenkarnasyon diyorlar ya, geçmişte bu insanmışım, şu insanmışım. Aslında o kayıtları gösteriyorlar. Efendim siz yanlış biliyorsunuz. Evet gerçekten gittik baktık öyle bir insan yaşıyordu. Ben önceki yaşamımda buymuşum. Ya da geliyorlar efendim ben amcammışım. Ölen amcamın ruhu bende.
Reenkarnasyon.
Bu kayıtlardır. O kayıtları size okuturlar. Cinler kandırırlar. Size de delil olarak o insanın varlığını, o insanın hayatından kesit gösterirler. Ama geçmiş olsun, eğer şuura gelmezseniz şeytanın ininize girdi demek ve sizi kandırıyor demek.
Evet, isteklerimiz nasıl gerçekleşir? Nasıl şuura geliriz? Nasıl niyet alırız?
İsteklerin gerçekleşmesi için Kur'an-ı Kerim'de e, şu kadar dua okuyun, şu kadar zikir çekin işte e, demiyor. Bir kere diyor ki sakının, doğruluk üzere olun ve sabredenlerden olun. Ha, doğruluğun tanımını hani e, videonun başında yaptık. Batıldan ayrı olan ve hakka uygun olan, negatif frekansa bağlanmayan, evrene e, ya da paraya, eşyaya, materyale göre değil, Allah'ın razı olduğu şekilde. E doğru nedir? Hani az önce söylediğimiz gibi e, doğru nedir ben bilmem, batılın attığı oku takip et.
Batıl birbirine benzer. Yani alemde şöyle bir denge var. Şu hak, şu batıl.
Hı hı.
Bunların e, ikisi bir terazide durmazlar. Yanlışlar yanlışlarla dengededir. Hak da hakla dengededir. Yanlışla doğru aynı terazide durmaz.
Yani yanlışla doğru çok arkadaş olamaz, doğru mu?
Olamaz.
Yanlış doğruyu bozar mı?
Yan yana bile olamaz zaten. Efendim?
Yanlış doğruyu bozar mı?
Ee, doğru, doğru bozulmaz. Doğru her zaman doğrudur ama perdelenir.
Hı hı.
Yanlış gözle bakan kimse onu perdeler vesilesiyle göremez. Kendine perdeler çünkü. Yani buna ben şey diyorum, hakka körlük.
Anladım.
Psikolojide şey de olabilir bunu. E, hakikate körlük mü? Onun bir ismi vardı.
Evet.
E, gerçekliğe kör kalma durumu diye bir şey var yani. E, bunu insan kendi kendine yapıyor ve gerçekten kendine zulmetmiş oluyor.
Hani kör şeytan dediğimiz şey bu mu? Gözümüz kapanır, algılarımız kapanır. Yanlışa doğru dediğimiz yerdir orası.
E, insanlarda bugün bu çok fazla. E, mesela ben bakıyorum travmatik problemler ve yanlış beslenme düzeni bunu çok etkiliyor. E, gene geliyorum. Gene Kur'an'a, gene şuura getirdiğimiz zaman insan. Çünkü Kur'an bir şuurdur. Doğruluk bir şuur ve tercihtir. Ama yanlışlık da bir şuursuzluk. Yani düşünmeme, o şuura getirmeme, kolaycılıkla olan ama bir tercihtir. İkisinde de bir tercih var. Ama şuura geldiğin zaman e, o zaman işte Allah diyor ki ben sana vekilim diyor. O zaman senin yürüyen ayağınım diyor, konuşan dilinim diyor. Sen konuşurken etkilenirsin. Etkilersin. Şeytanlar, şey, şeytani insanlar, büyüler, büyücüler, işte ritüeller yapanlar da, onlara gidenler de ve onların konuşmaları da onlara bağlanan şeytanların konuşmaları aslında.
Peki nasıl etkilenmeyeceğiz ya da kendimizi nasıl koruyacağız?
Şimdi birincisi etkilenmeme mevzusu çok önemli. Etkilenmemek için ne yapılabilir? Ben on günlük bir açlık yaptım Allah'ın izniyle. Ee, niyet edince canım istemedi. Fakat eşime, çoluğuma, çocuğuma yemek hazırlarken gördüğüm her şey nefsime düştü. Ama canım çekmiyor. Gerçekten de istemiyorum. Karnım da aç değil. Alkali suyla yaptım bunu. E nasıl oldu bu?
on gün boyunca sadece su mu içtiniz?
Aa, alkali su içtim.
Evet.
Sadece su değil, alkali su. Serum etkisi yapıyor ve onunla ev temizledim, çarşıya gittim. on gün boyunca çok rahat geçirdim. Son zaman, son zamanlarda uyku geldi biraz, sadece o kadar. Ee, neyse bunu yaparken şunu gördüm. Ee, yedinci günde biraz ilmi olarak açılma oldu. Tabii ki daha çok yazı yazmaya başladım falan. Ee, demek ki bizim gözümüzün gördüğünden nefsimizin payı var. Markette de öyle olmuyor. Markete gidince bir şey görüyoruz, almak istiyoruz. Demek ki önce gözü sakınmayı bilmemiz lazım. Kulağa sakınmayı bilmemiz lazım. Onlar zikrediyordu ya, onlar canlıydı ya. Hani eşyada enerji vardı, ellerimiz, ayaklarımız konuşuyordu. Bakın rüya ilmi gibi tıpkı. Ahir zamanda her şey dile gelecek. Onlara taptıkları getirilecek. Bunlar mı sizin Rabbiniz? Onlar, biz onlardan uzağız diyecek. Dağın tecelli etmesi gibi. Gökler ve yeri emrimize çağırdık. İsteyerek ya da istemeyerek gelin diyor. Onlar da isteyerek geldik Rabbimiz. Bakın konuşuyor.
Evet, şimdi bir şey sormak istiyorum.
Hı hı. Eşya konuşuyor. <laughs>
Eee, hayırlısını isteme, eee, çünkü gecikebilir, kolaylıkla istiyorum de gibi sözler var. Siz de duydunuz mu? Bunlar doğru mu? Ya da işte
O zaman hayrı olan kapıyı kapattın. Eyvahlar olsun. Kur'an'da da seni uyardı.
yani işte evet, Allah'tan hayırlısını isteme ama işte kolaylıkla olsun iste.
İnsan hayır ister gibi şerrini ister. Ee, Allah'ım hem kolaylıkla hem hayırla nasip et. Demek daha güzel değil mi? Bir e, kibrit kutusu kadar evim olsun ama benim olsun, evim olsun dedi bir arkadaş. Gerçekten kibrit kutusu kadar ev oldu. Dedim ki Allah'ın rahmeti geniş değil miydi? Biri veren Allah bini de vermez miydi? Niçin daha güzeliyle dua etmedin, istemedin? Ay pişman oldum dedi. Gerçekten kibrit kutusu gibiydi.
Evet.
<laughs>